Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? İki tane vektör dizisinin ya da daha doğrusu iki tane konteynerin elemanlarını birbirine aslında swap ettik. Yani aslında elemanların değerlerini bir konteynerden alıp diğerine koyduk. Diğerindekini de ilkine koyduk. Şimdi bakın, bunu fonksiyon olarak biz nasıl yapabiliriz? Evet, bir fonksiyon yazdık ama bunları daha da nasıl kolaylaştırabiliriz, size onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi o yüzden bakın, yine standart include'larımı yapıyorum. S T D'mi koyuyorum. Return sıfır ifademin içerisinde <clears throat> randomize'ımı çağırayım. <clears throat> Vektör türünden bir double tanımlayıp ivec <clears throat> bir diyeyim. Vektör türünden bir double tanımlayıp hatta bu double'ı gidelim vektör double'la tanımlayalım. Bu bizim neyimizdi arkadaşlar aslında? Type def'imizdi. Type def olarak kullandığımız için bakın S T D'nin vektörünün double'ını aslında biz burada içerebiliyorduk. Kullanabiliyorduk. Cfill fonksiyonuyla ivec bir beş olsun, sıfır nokta sıfırdan on nokta sıfıra kadar rastgele değer üretelim. Aynı şekilde bakın ivec iki için de yapıyorum. Ve cout'la yine normal vec bir and vec iki are written diyorum. End'lerimi koyuyorum. C-display'imin içerisine bakın ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Container'ın kendisini vermem gerekiyor. Başka bir şey değil. Şimdi bakın. <clears throat> Bizim burada yaptığımız işlemde swap vector elements it ifadesini kullanmıştık. Şimdi ben gideceğim swap vector element it'i yazacağım. Yalnız bunun yanına bir de func yazacağım. Ve bunların yine adreslerinin üzerinden aslında fiziksel değerlerini değiştirmeye çalışacağım bakın. Bu func'ın amacı ne olacak? Aslında siz bunu istediğiniz gibi isimlendirebilirsiniz bu arada. Ben bu şekilde yapıyorum diye kesinlikle bunun isminin bu şekilde olması gerektiğini düşünmeyin. Sadece anlaşılabilir olması için ben bunu yapıyorum. Yoksa fonksiyonların ismini istediğimiz şekilde koyabiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> I ve iki end'i de buraya alıyorum. End'i de aldıktan sonra aslında arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Benim bu fonksiyonu aslında implemente etmem gerekiyor. O yüzden bakın gideceğim, ne yapacağım? Utility class'ımın içerisinde extern'ın içerisinde sen swap vector elements it'i yazmıştık. Bunu yazdıktan sonra bakın gideceğim bir template'in içerisinde class t class u ifadesini vereceğim ve void'e geri dönün aslında swap vector Elements it func fonksiyonunu burada yazacağım. Bakın bunun birincisini t türünden bek bir, ikincisini t türünden m bir. İkinci parametrede container olarak aldığım ifadeyi u ile tanımlıyorum. U bek bir, u and iki olarak veriyorum. Şu bek biri yanlışlıkla yazdım. <clears throat> Yapmak istediğim şey tamamen bu arkadaşlar. Şimdi bakın buraya gidiyorum, bir auto iter bir tanımlıyorum yine. Bek bir diyorum. Yine auto iter diyorum. Iter iki diyorum. Bek iki ifadesini veriyorum. Bunu verdikten sonra auto'nun içerisine default variable değerini buraya aldığımda bakın bunu türsüzleştirmek için yıldız bek bir, yıldız bek bir ifadesini buraya koyuyorum. Type deduction yapıyorum aslında burada. Bunu yapma amacım aslında temel olarak ne? Sadece bakın bunu defalarca söyledim ama bakın böyle idiomlar kesinlikle göreceksiniz. Size anlamsız gelecek ama aslında C plus plus'ın içerisinde vektörlerle alakalı ya da atıyorum bunların template ile alakalı bir tür elde etmek istediğimizde böyle idiomlar göreceksiniz. Ya da atıyorum bir sayının rakamlarını görmek istediğinizde, bunları elde etmek istediğinizde bunları detaylı bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. <clears throat> O yüzden bakın ben bunları birbirinden çıkardığımda auto'dan aslında sadece türünü alıyorum. O kadar. Başka hiçbir şey değil. Şimdi bakın buraya geliyorum. While'ın içerisinde iter bir eşit değilken end bire ve iter iki eşit değilken end ikiye ifadesinin içerisinde ben bir tane fonksiyon yazacağım. Swap diyeceğim buraya. Yıldız iter bir, yıldız iter ikiyi vereceğim burada. Bunu verdikten sonra yıldız iter bir artı artı yıldız iter ikiyi artı artı ifadesiyle burada arttıracağım. Bunu yapma amacım ne benim? Aslında ifadeleri doğru bir şekilde elde etmek. Bakın swap vector elementin içerisinde bakın biz auto default variable ifadesinde vermiştik. Ya da atıyorum bakın bunlara biz bunların değerini vereceksek bakın yıldız iter'in değerini biz bu şekilde vermek zorunda değiliz. İ'li de verebiliriz. Ama ben şu anda bunları gerçekleştirmiyorum. Çünkü temel amacımız ne aslında? Bu iteratörlerin birbirine swap edilmesi. Şimdi bakın ben bunu yaptıktan sonra gidiyorum şunu direkt kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra swapped işlemini buraya yazdırıyorum ve çalıştırıyorum. Şimdi burada bu çalışmadı. Neden? Çünkü swap'in biz fonksiyonunu yazmadık arkadaşlar. Şimdi bakın bu swap fonksiyonu nasıl bir fonksiyon biliyor musunuz? Template'in içerisinde bir type name'in içerisinde her yerde bunu zaten görürsünüz. Size bir tane fonksiyon verirler şöyle. Void swap derler. Şimdi bakın bu swap'in içine alacağımız bir adresin içerisinde elemanların biz yerlerini değiştirmek istiyorsak, yani aslında kendisini değiştirmek istiyorsak, bakın bu swap'in içerisine ya pointer veririz ya da bunun referansını veririz arkadaşlar. Değeri direkt şöyle yazamayız. T Y X, T Y Y.
Şu şekilde. Ve ben bunu yaptığımda t'nin temp'ini alıp x'e atayıp x'e y'yi atayıp y'ye de ilk başta kaydettiğim bu temp değerini verdiğimde bakın bu fonksiyonun burada çalışmaması gerekir arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın çalıştırıyorum tekrardan. Neden çalışmaması gerektiğini de göstereceğim şimdi. Bakın iki dizi swap ettim birbirini, etmedi arkadaşlar. Şimdi bakın burada neden etmiyor biliyor musunuz? Siz bu ifadeyi verdiğinizde sadece bir sayı değeri geçiyorsunuz buraya. Int x ve int y ya da double x veya double y ya da tx ya da ty türünden bir ifadeyi buraya koyduğunuzda hiçbir zaman için biz ne yapamayız? Bunun kendi değerine erişemeyiz arkadaşlar. <clears throat> Bizim ya buraya bir tane pointer vermemiz gerekir ya da bunun referansını vermemiz gerekir. İlk etapta ben sadece referansını vereceğim bakın. C plus plus'ta biz bunu yapabiliyoruz. Eğer bakın referansını verirsek buraya biz bunun. Bakın altı nokta sıfır iki, üç nokta yirmi bir, üç nokta yirmi bir, altı nokta sıfır iki, altı nokta doksan beş, yedi elli dokuz, yedi elli dokuz, altı doksan beş değerini detaylı bir şekilde elde edebiliyorum. Şimdi bakın bir de ben bunun pointer'ını da yapayım. Şöyle geleyim. Eğer biz bakın burada type t türünden bir ifade vermek istiyorsak, bunların pointer değerlerini elde etmek istiyorsak bakın bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi bakın pointer diyorum buraya. Bu pointer ifadesini verdiğimde bakın burada swap'in içerisinde vereceğim değer ne olacak arkadaşlar bu sefer? Bakın swap burada kalsın. Swap iter bir, iter ikiyi bu sefer vermem gerekiyor. Adresini veriyorum ben buraya. Pointer diyorum bakın buraya. Pointer dedikten sonra bakın burada yapmam gereken şey ne? Bu referans değeri alıp aslında t'ye çevireceğim. <clears throat> Şimdi bakın buradaki t, yani sense edilen t nedir biliyor musunuz? Vektörün double'ının, artık bu tür neyse integer de olabilir, başka bir şey de olabilir. Biz bunu nasıl kurguladıysak iteratörü türünden oluyor bakın. Bu t'ye atama yapıldığında bakın bunu veriyor. Ama öncekinde aslında ne veriyordu? Integer veya double veriyordu. Çünkü bakın siz gidip yıldız iter bir yaparsanız aslında bunun içerisinde ne tutuyorsanız onu alırsınız. Sadece double'ı. Şimdi bakın ben T X T'ye yaptığımda bu sefer bu t temp türünden ben bunu alıyorum ya arkadaşlar buraya. Bakın bunun adresi türünden aslında bir tane ifadeyi buraya tanımlamış oluyorum t'nin içerisinde. Swap pointer'da aslında. Iter bir ile iter ikiyi aslında değiştirmeye çalışıyorum. Bakın şimdi ben bunu değiştirmeye çalıştığımda direkt pointer'ları aslında birbirine cast ediyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Şimdi bakın bunların değerleri değişiyor mu? Değişmiyor arkadaşlar. Ama bakın bu swap işlemi oluyor mu? Kesinlikle oluyor. Çünkü ben buraya t'yi zaten adres olarak verdim. Bunu alması gerekiyor gerçekten. Şimdi arkadaşlar işte burada aslında bizim tanımlayabileceğimiz ifadelerin içerisinde ilginç bir durum var. Onun da sebebi ne?
Bakın ben eğer bu işlemi yapmak istersem pointerları ben cast etsem bile burada birbirine iter bir ile iter ikiyi, zaten iter birin adresiyle iter ikinin adresini değiştirdiğimde bu listenin yani container'ın içinde tutulan yapıyı değiştirmiş oluyorum. Yani aslında vektör birin container'ı ben iter ikiye taşıdığımda aslında derleyici bunun farkında değil. Çünkü iter ikinin ya da iter birin gerçekten o container'a ait olduğunu bilmiyor. O yüzden siz bunların adresini değiştirseniz bile bu sefer iter ikiler vektör biri tutuyor. Iter birler de vektör ikiyi tutuyor. Ve siz bunu yazdırdığınızda e zaten linked liste olduğu için bunu anlayamıyor. O yüzden burada ne yapmalısınız? Bakın bu adres değerini biz buraya aldığımızda gidin bakın burada auto deyin. Auto'nun içerisinde önce gidin bunun değerini bulun. Neyin değerini bulun? Burada tutulan türün değerini bulun. Bakın auto'nun içerisinde default variable atıyorum ben buraya. Aynı uygulamamı yapıyorum. Ve buraya geliyorum, diyorum ki yıldız x eksi yıldız x. Ben bunu yapabilir miyim? Kesinlikle yapabilmem lazım. Eğer default variable'ım buysa benim, bakın dikkat edin. Default variable türünden gidin buraya bunu atayın. Ve bunun içeriğini değiştirin. Bunun içeriğini değiştirin. Bunun içeriğini değiştirin. Bunun içeriğini değiştirin. Bunu da buraya atın. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bakın biz burada bunun türünü bilmiyoruz. O yüzden bakın ben şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Swap pointer ifadesinin içerisinde bakın altı nokta yirmi üç aşağıda geldi. Tabii ikisi de altı geldiği için biraz görünmüyor. Hatta şunları integer'e çevirsek daha iyi olur. Int olsun. Bu da int olsun. Çünkü düzgün görünmüyor arkadaşlar. Şurada noktalı ifadelerden anlaşılmıyor. Şimdi bakın altı sekiz sekiz üç dokuz, bakın altı sekiz sekiz üç dokuz aşağıya tamamen geçmiş oluyor. Siz bakın bu idiomu kullanabilirsiniz. Ya da bakın şöyle geliyorum. Swap pointer iki diyorum buraya. E siz zaten bunu auto ile alabiliyorsanız arkadaşlar gidin bu default variable'ı bu şekilde tanımlamayın. Auto'yu direkt şuraya alın. <clears throat> Bunu da yapabilirsiniz. Swap pointer ikinin içerisindeki bakın ifadeyi ben kullanmak istediğimde burada iki yazıyorum buraya. Hiçbir şey değiştirmiyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın altı sıfır sıfır altı, altı dokuz dokuz altı, dört iki iki dört, sekiz iki iki sekiz, iki sekiz sekiz iki değerlerini detaylı bir şekilde biz elde etmiş oluyoruz. Bakın bu üç swap kuralını da aslında burada kullanabilirsiniz. Genelde bakın internette sadece bu örneği verirler ama siz dilin kurallarından aslında bunları türetebilirsiniz. Adres değeri üzerinden de atama yapabilirsiniz. Bakın dikkat edin. Adresleri biz burada değiştirdiğimizde az önce bakın swap pointer yaparken biz bunu gösterdik. Adresleri değiştirdiğimizde bakın o vektörün içerisindeki de adres yapısını değiştirdiğimizde zaten bunu anlamıyor arkadaşlar. Yani siz listeye bağlı olan ifadeyi bir sonrakini göstermek istiyorsanız, bunun adres yapısını swap etmek istiyorsanız zaten bu şekilde yapamazsınız. Ama fiziksel olarak içerisindeki değerleri biz değiştirebilir miyiz? Kesinlikle değiştirebiliriz arkadaşlar.
Şimdi bakın, bu ifademi de verdim. Bunu bitirdim. Bitirdikten sonra ne yapacağız biz sizinle? Aslında gideceğiz. Bir swap işlemini neyle yapmaya çalışacağız? Bu sefer iteratör olmadan. Yani aslında listin içerisinde ya da vektörün içerisindeki aslında container'ı bu sefer fonksiyona verip bunu yapmaya çalışacağız. Bir sonraki derste buna odaklanacağız arkadaşlar.